Merhaba, ben İzem Armağan. Bugün sizlerle beef tartar yapacağız. Bugün et tartar için kullanacağımız malzemelerimiz öncelikle ince dilimlenmiş bonfile et, turşu, karabiber, hardal ve limon. Biraz da çuha çiçeği kullanacağım. Tuz, karabiber zaten olan şeyler, aynı zamanda zeytinyağı da biraz. Öncelikle etlerimizi boydan boya bu şekilde dilimliyoruz. İnce ince dilimlenmiş bonfile etlerimizi tabağımıza alıyoruz. Biraz üstüne zeytinyağı dökeceğim. Çok fazla sulu olsun istemediğim için malzemelerden olabildiğince e, kıvamında koymaya çalışıyorum. Biraz hardal. Ben limonu çok sevdiğim için limonunu bol koyuyorum, o yüzden limon suyunu. Tuz, karabiberimizi koyup güzelce birbiriyle karıştırdıktan sonra artık hazır bir hale gelecek. Bir on beş dakika buzdolabınızda bekletmenizi öneririm. Çünkü daha soğuk ve daha güzel oluyor. Ama taze et sevenler için de bu şekilde tüketebilirler. Şimdi diyeceksiniz bu et bu şekilde nasıl tüketilir? Asidik dengesi olduğu için limon eti pişirebilme özelliğine sahip. Izgarada ya da herhangi bir tavada pişmeden de. Bu şekilde pişireceğiniz için et limona asitik bir değer katacağı için bu şekilde hemen pişebiliyor kendisi. Hazırladığımız tartarı bu şekilde bir kaba alıyoruz. Daha farklı bir sunum elde edebilmek için. Etin tamamını hepsinin içerisine koyup iyice sıkıştırıyoruz ki çıkarttığımız zaman kap içerisinden dağılmasın. Şimdi biraz da çuha çiçeğimiz ve e, taze e, karabiberimiz var burada. Ben taze karabiberin böyle olanını çok seviyorum. Çünkü hem tadı çok güzel hem işlenmemiş. Ve bu şekilde e, daha güzel bir tat vereceğini düşünüyorum. Et tartarımız hazır. Afiyet olsun.